俺は、モンキー・ディ・ルフィ。お前らを超えて、海賊王になる男だ。
Herkese merhabalar. Bugün sizlerle bu scout açacağız. Hedefim bir tane Doflamingo çıkarmak. Doflamingo çıkarsa duracağım. Ha, son step'e gelmişsek onu da basar öyle dururum. kırk frag falan kaldı max olmasına ama onu da bekleyesim yok açıkçası. Hem kola da koladır bizim için. otuz elmas olduğu için şansımı denemek istedim. Hem belki iyi kötü birkaç bir şey çıkarırız. Bu da seksen oldu. Aramıyorduk ama olsun. İyi, seksen level bir karakterimiz daha oldu. Runner. Bizde olmayan bir runner'sa bir tane daha verecek. Enteresan. Bunu yüz mü yapacaksın? Ne yapacaksın kardeşim ya? Yaparsan yeriz de ben beklemiyordum. Şimdi bu yeni karakterlerden birini garanti verecek. Çok parladıysa bir tane daha verebilir. Pul altın değil. Emin olamadım. İyi, bir tane fazladan step up ver. Bizde olmayan bir defender'sa Jamon. Neydi bu Jamon Mamon diyordu. Neptün, Neptün. Kral Neptün. seksen bir. Kardeşim Dolphin'i verir misin son step'ten? Yine aynısını verdi. Bir tane daha atabilir. Attı. Yine bende olmayan bir defender. O zaman step up. Bartolomeo. Bir tane daha verdi. Bu da bende yok. Bu da başka bir step up.
おもちゃじゃ満足できないみたいね。
Atakır bayrağı görmek istiyorum. Kardeş. doksan bir yaptın ya. Alacağım o Doflamingo'yu, konuşamadım. Bir şey vermedi. Yani her türlü kol aldığımız için çok kasmıyorum şu an. Şey çok azaldı çünkü ya. Battle Exchange puanı. Enteresan, bu adam bizi seviyor. Neyse, max bir karakterim olacak eğer bir daha çıkarırsak. Sonuncu hariç vermeyecek muhtemelen. Çünkü diğerleri beyaz beyazdı, en sondaki altın sadece. Neptün verdi. Hadi bir Neptün bir Doffy o zaman. Neptün de seksen olsun. Bu da max oldu kardeş. Oğlum Doflamingo çıkaramadan bitirmeyelim onu. Beni gülme krizine sokarsınız burada. Bu devrimci adam için mi ben? Aha bir de son step'e kadar vermeyecek. Oh. Son anda var ya, son anda. Ama çok enteresan oldu ya. üç bin dokuz yüz yirmi iki elmas kaldı. Bir de Marineford Shanks doğum gününde gelebilir. sekiz Mart mıydı neydi? dokuz yüzde on atsak üç K'mız kalıyor. üç X bir sürü Legendary almış oluyoruz. Şimdi level cap diyelim de direkt. Böyle de hiçbir şey anlamadım ama neyse. Heh. Alalım seni de favoriye. Madem max oldun. Bas yüzde biri de. Enteresan oldu. Buradan da seni de alalım. Tüm Legendary'leri ve max iyi karakterleri alıyorum buraya da. Doffy de max oldu. Kalanları da Hyper Boost'a gitti. Tamam. Bir max Legendary'miz daha oldu. Şimdi hesapta son durum. Bu dörde giden bir eksimiz var. Max Oden, Max Queen. Doffy max oldu. Bu max olacak. Roger daha çok var.
Bu max oldu. Tesadüfen. Başka bir scout açtım, ondan geldi. Bu şimdi max oldu. Alakasız altmış levelli. Hep bundan attı. Şimdi şunu koyacağım eğitime. Doflamingo eğitimdeydi. Bu gelecek. Sonra belki Zoan'lara başlarım. Belki başlamam. Belki en yakınlara başlarım. Ama şu an en iyi Legendary etapta Cracker kasılabilecek. Sonra Frankie olabilir. Yani oynanma açısından. yüz level olmayan. Rayleigh yine. Tek seferlik teklif geldi. üç yüz liraya iki yüz frag. Ya dedim bas abi. Ölümlü dünya. üç yüz küsür frag oldu. Şimdilik o Doflamingo'yu sonuna vermesi çok ikonik ya. Bu adamla ben neyse bu da support yaparız belki maviyi. Paramecia falan çünkü. Paramecia, Defender. Revolution Army ne veriyor? Bu da veriyormuş. Knockback direnci veriyor. Mesafe. Bu kullanılır. Mavilerde defansif bir support yaparsak.
Camı kapatmış mıyım?
Kapalı. Şu anda bu şekilde oldu. Bildiğin şey yaptık ya. X hesabı yapacaktık. Legendary hesabı oldu. Şu Perospero filan maxlandı Queen'le bir anda. Bu max'a gidecek şimdi. Şimdi tek temennimiz Shanks Scout açarken şu max'a yakın karakterlerden birini çıkarmak. Bu da bayağı iyi olur. Kola ne kadar kastık? Kolaları da hemen dönüştürelim. Oo güzel. Bayağı kola kasmışız yine. Hyper Boost bastım bu arada. beş Hyper Boost oldum. Şu ve şuna. Bunlar zaten başlarken veriyordu. Zoro'yu da veriyordu. O yüzden Zoro da yakın. Support o yüzden yüz kırk dört oldu bunlar. Support olduğu için zaten. Şuna da bir tane can versem yüz seksen istiyor. yüz altmış istiyor. Canımı tamamlayayım direkt, sonra diğerlerine mi geçeyim? Hangisi mantıklı olur? Aynı hesap herhalde de. Devam edelim buradan. kırk dört olduk. Geriye kaç kolaydı? Şu an zaten yüz kola civarı var. yüz on kola var. Toplamda hadi yüz seksen de bir şekilde hallederiz. bin dört yüz kola eksik. Yani max karakterlerden çıkarırsak. Beyaz sakallı yine sıralamaya gireceğim. O yüzden bunlar kendiliğinden gelecek. sekiz tane daha. Bunları harcamıyorum. Bunları da bunun yanına bir şey daha kasacağız ya, max yapacağız. Onu booster'da yaparken kullanırız.
Bir light istiyorum da Oden de çok güçlü gerçi ama Oden yapılır mı? Bilemedim. Hani light'ları max yapasım var. Şu anda da light olmadığı için başka. Belki fragları Karot'a basıp eğitim slotundan çıkarabilirim. Şu an hatta şeyi çıkaralım, Doflamingo'yu. Ya üç yüz elmas verdik. Bir tane max karakter yaptık. O devrimci olan. yetmiş level o Neptün'den yaptık. Bir iki Sanji falan çıkardık. Üstüne Doflamingo'yu maxladık. Yani Doflamingo çıkmasa ama biraz enayi gibi hissederdim de şu an çıktığı için çok kasmıyorum. Şimdi sırada bu eğitime gidecek. Dileğim şu yani, hepsini maxlayayım da X'leri attığımda hani zaten bir süre karakter olmuş olsun hesapta. O yüzden yani bir aylık bir hesap bu. Bir aylık bir elmas hesabı. Ona rağmen iyi gidiyor. Şunları da toplayalım. yüz otuz dört level olduk bu arada. Profil şu şekilde görünüyor. Birazdan yine autoclick'e atacağım. beş Hyper Boost. Level'den de elmas geliyor biraz biraz. Şu da max'a gidiyor. Bu da beleş verdi ya. Bunları seviyorum ya. Görsel olarak güzel görünüyor. Bunları koydum. Bu tarafta Roger olduğu için Roger burada. Beyaz sakal burada. Şuraya da bir hasır şapka koysak güzel. X alsak o gelebilir. Yani iki X bir sürü Legendary oldu. Şimdi Shanks alacağız. Muhtemelen Marineford Shanks gelecek. Çok erken gelirse dururum. Geç gelirse devam eder. iki yüz frağını da alırım. Ama onu şey yapacağım. Eğitime koyacağım. O eğitim slotu yokmuş gibi davranacağım. Sonra unutacağım onu. Çünkü altmış levelden max'a ulaşması bayağı zaman alır ve frag harcamak da istemiyorum Shanks'ı. Çünkü hemen oynamayacağım büyük ihtimalle. İleriki zamanlarda oynarız. Support'u çok iyi yaptığımızda falan. İyi gidiyoruz bakalım. Yani direkt boost iki basması kalacak karakterlere. Onun için de biraz zaman geçmesi lazım. Boss battle atmamız lazım. Muhtemelen Judge'dan sonra Shanks'ı almış oluruz. Shanks'ı koyarım. Marineford Shanks. Bir haftaya gelecek zaten. Sonra belki yok, Rayleigh'leri koymam herhalde ya. Bunların acelesi yok. Ya da şey muhabbeti var bir de bakın. Eğer iki tane Oden çıkarırsam zaten bir tanesi var ya, bir de Runner X Oden. Aynı anda hem Roger korsanları hem Beyaz Sakal korsanları açabileceğim. Çünkü bu ikisini birden açıyor. Hem Beyaz Sakal hem Roger. İki tek full oluyor. İkisi de güzel tek. Beyaz Sakal korsanları altı tane yaparsan tıpkı Warlord gibi efekt süresini uzatıyor.
Mesela Beyaz Sakal'ın Tremor. Sersemletme süresi uzayacak. Akainu oynuyor olsaydık Akainu'nun yakma süresi uzayacak. Roger'da da kitle kontrolden çıkma hızımız artıyor. Tıpkı Kraker pasifi gibi, Beyaz Sakal pasifi gibi. Bu iki tag'i fulllediğim bir support yapabiliriz. O yüzden Rayleig'leri maxlarım maxlarsam. Bakacağım. Bunun için de çok bir şey gerekmiyor bu arada. Bir tane Oden gelecek sadece. Eksi Oden. Bir bu, iki o. İki Rayleigh var burada zaten yakın. beş yüz frag çıkarırız bunlardan da. dört. İki tane daha. İki Roger, iki beyaz sakal bulmam gerekiyor. Beyaz sakalın kendisini atmam muhtemelen şu an için ama. Roger'lardan kolay. Kimler var? Dur hatta bakayım. Şuraya öylesine bir takım koymuştum zaten. Heh, Buggy mesela. Roger korsanları beleş. Sonra Kaptan Shanks Defender. Roger korsanı. Yap level cap. Çok iyi bir support olabilir yani. Buggy. Step Up markette var. Şu an altı tane Roger korsanı koymuş olduk. Whitebeard'da da bu zaten Whitebeard. Bir de Runner Oden koyduğumuzu düşünün. Yanına da işte bunları koyduğumuzda mesela tagler fullenmiş oluyor ama Runner fullleyeceğiz herhalde. bir, iki, üç, dört, beş. Oden de zaten Runner altı. Aynen. Bunu yaparsak tabii yani. Bu şekil oluyor. Roger fullenmiş oluyor. Beyaz sakal fullenmiş oluyor. iki tek. Sonra Runner fullenmiş oluyor. üç tek. Grand Line değil. Kozuki fullenmiş oluyor mu? Yok. Buraya kadar gelmiş oluyor. Izo bulursak fulleniyor aslında. Izo da hem beyaz sakal korsanı. Harbi bak. Paramecia fullenmez. Soğan fullenmez. New World de fullenmiyor. Bunlar fullenmiyor ama dört tek falan full oluyor işte. O da değişik bir deneyim olur. Şu an için diğerlerine böyle sembolik olarak koydum. Support dizmedim. Otomatik diz yaptığımda yüz otuz dokuz bu oluyor. yüz otuz yedi bu. Bu iki karakteri koydum. Ha, belki bunu koyabiliriz. Max olduğu için. Sonuncuya da gri yeşil takım yaptım. Bunu oto dizdim. yüz kırk üç oldu. Zaten support'takilerin çoğu yeşilmiş benim bastığım. Ve şu üçü. Ve de şu iki light.
Bu da light gerçi. Light'lar hepsine az çok veriyor ya. Yani bu şeyi taka tamamladığımızda beyaz takımı buraya da başka bir beyaz buluruz. Runner veya attacker fark etmez. Burada Roger oyna sebebim şey ya şimdi. Mesela beyaz bir karakter aldık ya. Onu support atmamız daha mantıklı olacak. Beyaz sakalı güçlendireceği için. O yüzden Roger Runner her türlü tolere eder diye onu ikinci adam olarak koydum. Maxlanana kadar Roger durabilir burada o yüzden. Veya yeşil bir karakter de oynayabiliyoruz aynı mantıkta. Çünkü yeşil support da yüksek oluyor. Şimdi yavaştan şey yapacağım muhtemelen ben. Support'a bu maxladığım legendary'leri atacağım. Tag'i önemsemeden. Attacker fulllerim. New World fulllerim. Bir de Paramecia falan full olur yeter. Support daha da artar yani o yüzden. Şu ikisi çünkü çok bir şey vermiyor. Şu da. Ama tabii bu sticky malzemesi şu an çok yok. O yüzden güzel bir challenge battle bekliyorum. Bakalım gelir umarım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.